Abi günde 1,5 arası geliyor. En büyüğü 1,5 kilo.
Ne kadar olsun? 1 kilo.
615.
Önce havaların sıcak olması nedeniyle çok fazla bir hareketlilik söz konusu değildi ama şimdi artık balıklarımız da gelmeye başlayınca bayağı şenlendi balıklarımız. 30'u geçkin çeşit balığımız geldi. Akdeniz, Marmara, Ege olmak üzere. Küçük balıklardan büyük balıklara doğru sıralarsak hepsi şu anda mevcut, gelmeye başladı. Özellikle şu anda insanların talebi hamsi, istavrit, sardalya gibi balıklara talep göstermekteler efendim. Fiyatlar çok makul, çok uygun fiyatta. Önceki senenin fiyatları diyebiliriz, iddia ediyorum. Balıkta enflasyon yok diyebiliriz. Çünkü çok makul, çok uygun fiyatlarda şu anda balık satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Balık yemenin faydaları aslında küçükten büyüğe doğru sayacak olursak 7'den 70'e bütün yaş grupları için önemli bir sağlık kaynağı. Bunlar da içerisinde yani çocukların beyin gelişiminden, yetişkinlerde işte hastalıklar, kalp hastalıkları, damar tıkanıklığı gibi hastalıklara da faydalı olduğunu söylüyor uzmanlarımız. Tüketirken balığı aldıkları yere, tazeliğine dikkat etmelerini söylerim.
Bunu sehpanın üstüne koy buraya. Hocam böleyim mi ortadan? Böleyim mi dursun?
Hakiki Karadeniz hamsi. Abi temizlemiş abi. Birim fiyatı. Aynen. Ha mesela ceviz, kabuklu ceviz.